Massey Ferguson sekiz yüz üç yüz beş. Konya Tarım Fuarı'ndayız. Fuarın en büyük, en büyük demeyelim de en gözde traktörlerinden birisi. İçini açtıramadık. Açmıyorlar içini. Traktör bayağı heybetli. Lastikler falan. Benim boyum bir yetmiş beş, boyumdan yüksek. iki metre var rahat lastikler, arka lastikler. Hidrolik indirme kaldırma. Kuyruk mili. Arkası bayağı dolu traktörün, bayağı da yüklü. Çok karizma bir traktör yani. Massey Ferguson yapıyor bu işi abi.